Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çeyizlik harika bir örgü modeli paylaşacağım. Modelimi örmek için e, angora bir ip tercih ettim. Sizler dilediğiniz e, iplerle ve dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Modelimi örerken üç numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Modelimizin ilmek sayısı on dört ve katları artı on artı iki ilmekten oluşuyor. Sizler hangi alanda uygulama yapacaksanız vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Modelime başlamadan önce ilmeklerimi oluşturdum. Bir ters bir düz olarak ilmeklerimi birkaç sıra ördüm. Lastik uygulaması yaptım. Sizler farklı bir lastik uygulaması da yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Örgümüzün ön yüzünde modelimizin ilk sırasını kuruyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yan yana üç ilmeği ters olarak ördüm. üç ilmeğimi ters olarak ördüm ve yan yana dört ilmeği düz olarak örüyorum. bir, iki, üç ve dört. dört ilmeği düz olarak ördükten sonra yine yan yana üç ilmeğimi ters olarak ördüm. iki ilmeğin arasından geçiş yaparak içten dışa doğru, sağa doğru ilmeklerimi kestim. Arttırma işlemi yaptım ve yan yana iki ilmeği düz olarak ördüm. Bir modeli bu şekilde kurduk. Tekrar yan yana üç ilmeği ters olarak ördüm. Devamında bir, iki, üç, dört ilmeği düz olarak ördüm ve tekrar bir, iki, üç ilmeği ters olarak ördüm. iki ilmeğin içten dışa doğru olacak şekilde arasından geçiş yaptım ve kesme işlemi yaptım. Kestiğim ilmeği arttırdım ve yan yana iki ilmeği düz olarak ördüm. İkinci modelimizi kurduk. Bu şekilde ilk sıramızı tamamlıyoruz ve devam ediyorum. bir, iki, üç ilmeği ters olarak ördüm. bir, iki, üç, dört ilmeği düz olarak ördüm. Tekrar yan yana üç ilmeği ters olarak ördüm. Kenar ilmeğim olan son ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimizi nasıl görüyorsak aynı şekilde örüyoruz. Düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Burada arttırma işlemi yapmış olduğum ilmeği de ters olarak örüyorum örgümün arka yüzünde. üç düz, arada dört ters, tekrar üç düz, arada bir, iki, arttırma işlemi yapmış olduğum ilmek üç ve dört ilmeği yine ters olarak ördüm. İlmeklerimi gördüğüm şekilde örerek sıramı tamamlıyorum. Son ilmeğim olan kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yaptım, örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olan ilmeklerimi ters olarak ördüm. Düz olan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ve yine ters olan ilmeklerimi ters olarak ördüm. üç ters, dört düz, üç ters olarak ilmeklerimi ördüm. Burada iki ilmeği kestikten sonra arttırma işlemi yapmıştım. Örgümün ön yüzünde tekrar sıramı örerken bu sefer iki ilmeği düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım ve arkada kalan iki ilmeği bu sefer kestim. Bu şekilde devam edecek. Aradaki ajurlu çalışmamız kayarak iki ilmek üzerinde ilerleyecek. Tekrar devam ediyorum. üç ters, dört düz, üç ters olarak ilmeklerimi ördüm. Yine ajurlu çalışma yapmış olduğumuz ilmeklerdeyim. iki ilmeği düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım ve iki ilmeği bu sefer sola doğru kestim.
Yine ilmeklerimi gördüğüm şekilde örerek sıramı tamamlıyorum. üç ters, dört düz, üç ters olarak. Ve son ilmeğim olan kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi nasıl görüyorsam aynı şekilde örüyorum. Düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arttırma işlemi yapmış olduğum ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet, örgümün arka yüzünde ilmeklerimi nasıl görüyorsam aynı şekilde ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyiz tekrar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine ters olan üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz olan dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve devamında yine ters olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İlmeklerimi nasıl görüyorsam aynı şekilde ördüm. Burada farklı olan tek şey aradaki ajurlu bölümde çalışmış olduğumuz dört ilmek üzerindeki değişiklik. Şimdi iki ilmeğimi çevirdikten sonra birinci ve ikinci ilmeğimi çevirdim. İçten dışa doğru geçiş yapıyorum ve ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bakın. Arttırma işlemi yaptım. Yan yana iki ilmeği düz olarak ördüm. Aradaki diğer ilmekleri nasıl görüyorsam aynı şekilde örüyorum. Ters ilmekleri ters, düz ilmekleri düz. Tekrar ajurlu olan dört ilmek üzerindeki çalışmamıza geldik. Birinci ve ikinci ilmeği çevirdim. Diğer şişime aldım. İçten dışa doğru geçiş yaparak ilmeklerimi sağa doğru kestim. Arttırma işlemi yaptım. Yan yana iki ilmeği düz olarak ördüm. Ve diğer ilmeklerimi nasıl görüyorsam aynı şekilde örüp sıramı tamamlıyorum.
Evet, örgümüzün ön yüzünde tekrar sıramızı tamamladık ve örgümüzün arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi nasıl görüyorsak aynı şekilde örüyoruz. Düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Aradaki ajur yaptığımız yere geldiğimde de dört ilmeğimi ters olarak örüyorum örgümün arka yüzünde. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet, örgümün arka yüzünde ilmeklerimi nasıl görüyorsam aynı şekilde ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzünde modelimizi şekillendirip tamamlayacağız. Ve şu şekilde örgümün arka yüzündeki düz olan ilmeklerin arasında kalan sıramı saydığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra bu şekilde ördük. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve ilk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olan üç ilmeğimi yine ters olarak ördüm. Burada dört düz ilmeğim var ve dört düz ilmeğimin ikisini düz olarak ördüm. Bakın ilmeklerimi ayırdım. iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arada kalan sıraları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci sıradan olacak şekilde aradan bir, iki, üç, dört tane ilmek topladım. Diğer şişime aldım. Buradaki iki düz ilmeğimizi diğer ilmeklere karıştırmayalım. Ve bu biriktirmiş olduğum ilmekleri bir kere de içinden bir ilmek çıkararak topladım ve diğer şişimde tutuyorum. Devam ediyorum. İki düz ilmeğimi düz olarak ördüm ve üç düz ilme, ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada ajur çalışması yapmış olduğum yerdeyim. Bakın arkadaki iki düz e, ilmeği keseceğim bu sefer. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma işlemi yaptım. Ve arkadaki iki düz ilmeğin arasından geçiş yaparak sola doğru ilmeklerimi kestim. Bakın bu şekilde ilerleyecek yukarıya doğru. Ters olan ilmeklerimi ters olarak ördüm. dört düz ilmeğime geldim. iki düz ilmeğimi düz olarak ördüm. bir, iki, üç, dört, beşinci sıraya geldim.
bir, iki, üç, dört. Burada ilmeklerimi dört kez sardıktan sonra diğer şişime aldım ve arasından bir ilmek çıkararak topladım. Fıstık yapıyoruz arkadaşlar. iki, e, dört düz ilmeğin arasında bu şekilde iki iki ilmeklerimi ayırarak arada fıstık çalışması yapıyorum. Ve devam ediyorum yine iki düz ilmeğimi ördüm. üç ters ilmeğimi tekrar ördüm ve ajur çalışması yapmış olduğum yere geldim. iki düz ilmeğimi ördüm, arttırma işlemi yaptım ve iki ilmeğimi sola doğru kestim. Tekrar üç ilmeğimi ters olarak ördüm. iki düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra aşağıdan olacak şekilde bir, iki, üç ve dört. dört kez ilmeklerimi bu şekilde topladıktan sonra arasından ilmeğimi aldım ve topladım. İlmeklerimi gördüğüm şekilde tekrar örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, örgümüzün ön yüzünde modelimizi bu şekilde şekillendirdik. Örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimi nasıl görüyorsam aynı şekilde öreceğim. Fakat burada fıstık çalışması yaptığım için ve topladığım ilmekte bir ilmek artmış oldu. bir, iki, iki ilmeği aynı anda alarak üç ve dört ilmeğimi düz ilmeklerin arasındaki dört ilmeğimi yine bu şekilde örmüş oldum örgümün arka yüzünde. Yani burada artmış olan ilmeğin ikisini aynı anda alarak örmüş oldum. Düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Farklı olan tek şey aradaki yapmış olduğumuz fıstık çalışmasından elde ettiğimiz fazla ilmeği ters ilmeklerimizi örerken bu şekilde aynı anda alıp örerek ilmek sayımızı yine aynı sayıya getirmiş olmamız. Sıramı tamamlıyorum. Evet, sıramı tamamladım ve örgümün ön yüzündeyim tekrar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeklerimi ters olarak ördüm. Burada dört düz ilmeğim var. Arkadaki iki düz ilmeğimi örgümün ön yüzünden, öndeki iki düz ilmeği de örgümün arka yüzünden olacak şekilde yerlerini değiştirdikten sonra bu dört ilmeği ayrı ayrı düz olarak örüyorum.
Burada burgu çalışması yapıyoruz ve burguların arasında da fıstıklar oluşturuyoruz. Yine ters ilmeklerimi ters olarak ördüm. Burada bakın bu sefer iki düz ilmeğimi çevirdim. Birinci ve ikinci ilmeğimi kesme işlemi yaptım. Arttırma işlemi yaptım. Yan yana iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu şekilde devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Aradaki üç ilmeğimi ters olarak ördüm ve dört düz ilmeğime geldim. Arkadaki iki düz ilmeğimi örgümün ön yüzünden, öndeki iki düz ilmeğimi de örgümün arka yüzünden olacak şekilde yerlerini değiştirdikten sonra dört ilmeğimi düz olarak ayrı ayrı örüyorum. Ve tekrar ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Sıramızı tamamlayalım. Sıramı tamamladım ve örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine sıra sonuna kadar ilmeklerimizi nasıl görüyorsak aynı şekilde örüyoruz. Düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Sıramı tamamlıyorum bu şekilde. Evet, sıramı tamamladım ve modelimizi de beraber bir kez kurmuş ve tamamlamış olduk. Modelimiz hep bu şekilde ilerleyecek. Örgümüzün ön yüzünde tekrar modelimizin ilk sırasını kuracağız. Sadece dikkat etmemiz gereken şey bu ajurlu olan dört ilmek üzerindeki ilmek yerlerini karıştırmamak. Bu şekilde çapraz bir şekilde yukarıya doğru ilerleyecek. altı sıra olduktan sonra tekrar örgümüzün ön yüzünde fıstıkları yapıyoruz. Ee, tekrar örgümüzün arka yüzündeki ilmeklerimizi ördükten sonra da yine örgümüzün ön yüzünde burgu modelini aynı şekilde oluşturarak devam ediyoruz. Modelimizin daha büyük bir parçada nasıl durduğuna da bakalım. Modelimizin büyük parça üzerinde görüntüsü bu şekilde. Hem çok güzel hem de gösterişli ve örmesi zevkli bir model. Şöyle yakından ve farklı açılardan modelimize bakalım. Sizler de dilediğiniz renklerle dilediğiniz alanda örüp uygulayabilirsiniz. Örgümüzün arkadan görüntüsü bu şekilde. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.